Melisa Aslı Pamuk kimdir, kaç yaşında? Melisa Aslı Pamuk, on dört Nisan bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Hollanda, Haarlem'de doğmuştur. Aslen İskenderunludur. Kendisi İstanbul'da olmakla beraber ailesi hala Hollanda'da yaşamaktadır. Türk kökenli olup Hollanda vatandaşıdır. on dört yaşında iken modelliğe başladı. Amsterdam Üniversitesi'nde psikoloji eğitimi öğrencisi iken güzellik yarışmaları yüzünden okulu dondurdu. Tatil için geldiği İstanbul'da tesadüfen Miss Türkiye başvurması neticesinde üç Haziran iki bin on bir tarihinde yapılan Türkiye Güzellik Kraliçesi yarışmasının birincisi olmuştur. Ardından Türkiye'yi iki bin on bir yılının Eylül ayında Brezilya'nın São Paulo şehrinde düzenlenen Miss Universe Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil etti. Melisa Aslı Pamuk, Türkçe, İngilizce, Almanca ve orta seviyede Fransızca konuşabilmektedir. bir yetmiş dokuz metre boyunda olan Melisa Aslı Pamuk'un hobileri arasında, mankenlik, kitap okumak, yağlı boya resimleri yapmak ve dans etmek vardır. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde temel oyunculuk dersleri aldı. iki bin on iki yılında senaristi Şafak Sezer olan Gedeo Karakedi adlı sinema filminde Şafak Sezer ile başrolde oynamıştır. iki bin on dört yılında başrolünde Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı Kurt Seyit ve Şura dizisinin İstanbul döneminde kadroya dahil oldu. iki bin on dört yılında Tomris Giritlioğlu'nun hazırladığı Her Sevda Bir Veda adlı dizide oynadı. Ekim iki bin on beş ayında Star T V'de gösterilmeye başlayan Kara Sevda adlı dizide oynamıştır. Ardından Çarpışma, Yeni Hayat gibi dizilerde oynamış olup şimdi de Kırmızı Oda adlı dizide oynamaktadır.